Kivi yetiştiriciliği. Anavatanı Çin olan kivi, ticari olarak bin dokuz yüz kırklı yıllarda ilk kez Yeni Zelanda'da üretilmiştir. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra diğer ülkelerde de yetiştirilmeye başlanmış ve hızla yayılmıştır. Bugün dünyada kivinin en çok üretildiği ülke İtalya'dır. Yeni Zelanda ise dünya kivi üretiminde ikinci sırada yer alıyor. Fransa, Şili, Yunanistan, İspanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İran gibi ülkelerde de kivi üretimi yaygınlaşmıştır. Ülkemizde kivi ilk defa bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Yalova Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü ile Giresun Fındık Araştırma Enstitüsü'nde adaptasyon denemesine alınmış ve sonuçta iklim ve toprak yapısı bakımından Marmara ve Karadeniz bölgelerinin kivi yetiştiriciliğine uygun olduğu tespit edilmiştir. İthal etmek için milyonlarca dolar ödemek zorunda kaldığımız kivinin ülkemizde de yaygınlaşması için farklı illerde kivi bahçeleri ve kivi fidanlıkları tesis edilmiştir. Bu kapsamda bin dokuz yüz doksan dört yılında Ordu Tarım İl Müdürlüğü deneme üretimi çalışmalarına başlamıştır. Kivi, sarılıcı, tırmanıcı, yaprağını döken çok yıllık bir bitkidir. Vitamin ve mineral bakımından zengindir. C vitamini kaynağıdır. Kivi yetiştiriciliğinin yapılabileceği alanlar kışları ılık, yazları sıcak ve nemli yörelerdir. Baharda tomurcukların sürmesiyle birlikte oluşan genç sürgünler dona karşı çok hassastır. Genel olarak kivi, derin ve süzek olan, kireçli olmayan topraklarda iyi sonuç verir. P H'ı beş buçuk ila yedi nokta altı olan topraklarda iyi yetişir. Kivi fidanı çelikle, tohum, aşı ve doku kültürüyle üretilir. Ancak yaygın olarak kullanılan yöntem çelikle üretimdir. Çelikle üretim için kivi çeliği, kışın odun çeliği olarak Ocak-Şubat aylarında, yeşil çelik olarak Temmuz ayında olmak üzere iki farklı zamanda alınır. Çelikler iki üç göz yani on beş ila yirmi santim olacak şekilde hazırlanır. Köklendirme hormonu olarak çeliklere bitki gelişim düzenleyicilerden neftalin asetik asit veya indol bütrik asit kullanılır.
Çeliklerin dip kısmı keskin bir bıçakla düzeltilir. Köklenmeyi teşvik için çelikler bıçakla üç dört yerinden beş milimetre uzunluğunda çizilir. Hazırlanan çeliğin dip kısmı yazlık çelikte beş saniye, kışlık çelikte on saniye süreyle köklendirmeyi teşvik edici sıvıya batırılır. Bu sıvı kuruduktan sonra çelikler köklerde çürüme olmaması için ayrıca fungusitli bir çözeltiye batırılır ve köklendirme ortamına dikilir. Burada da iki haftada bir fungusitlerle ilaçlanır. Köklendirme ortamı olarak kışlık çeliklerde yarım ölçü perlit ve yarım ölçü öğütülmüş Hindistan cevizi kabuğu karışımı kullanılırken, yaz çeliklerinde yalnız perlit kullanılabilir. Kışlık çeliklerde köklenmeyi teşvik etmek için alttan ısıtma sistemi kurulmalıdır. Isıtma yapılırsa köklenme oranı da buna paralel olarak yükselir. Ayrıca köklenme için ortam nemi yüzde seksen ila doksan düzeyinde olacak şekilde sulama yapılmalıdır. Köklendirme ortamının da alttan geçirilen ısıtma telleriyle yirmi beş dereceye ısıtılması gerekir. Yazlık çeliklerde mevsim gereği ısıtmaya gerek yoktur. Çeliklerin kurumasını önlemek için ortamdaki nem kontrol edilmelidir. Yazlık çeliklerde sulama sisleme yoluyla yapılmalıdır. Sisleme sulama yarım saatte bir otuz saniye süreyle uygulanır. Ancak çok sıcak veya serin havalarda süre değiştirilebilir. Kış çelikleri sekiz hafta, yaz çelikleri ise altı hafta içinde köklenir. Köklenen çelikler fazla bekletilmeden torf veya steril toprakla doldurulmuş tüplere alınır, can suyu verilir. Köklenen çelikler doğrudan fidan üretim parseline dikilmek istenirse hastalık ve zararlarla nematodlardan ari, tavlı toprağa dikim yapılmalıdır. Dikim sonrasında ise sırasıyla dikimin yapıldığı yerde yabancı ot kontrolü, fidanların sulanması, çapalanması, askıya alınması ve tepe alma işlemleri yapılır. Bu fidanlar yıl sonunda dikime hazır hale gelir. Kivi fidanları sıra üzeri ve sıra arası dört metre olmak üzere beş dönüme kadar beş dişiye bir erkek ve beş dönümden büyük alanlardaysa sekiz dişiye bir erkek bitki hesabıyla dikilir.
Kivi fidanı dikmek için kırk santimetre derinliğinde, elli santimetre genişliğinde fidan çukuru açılır. Çukur açılırken üst toprak bir tarafa, alt toprak tarafa konur. Üstten çıkan toprak bolca yanmış çiftlik gübresiyle karıştırılır. Bu toprakla fidan çukurunun üçte ikisi bombeli şekilde doldurulur. Dikilecek fidana kök tuvaleti yapılır. Fidanın ezilmiş, kurumuş, zarar görmüş kökleri ayıklanıp temizlenir, sonra fidan bombenin üzerine oturtulur. Fidan çukurundan çıkan alt toprak fidanın kök boğazına kadar doldurulur. Toprağın köklere temas etmesini sağlamak için çiğnenmesi gereklidir. Dikim işi bitince fidanın yanına bir herek dikilerek fidan bu hereğe bağlanmalı, fidanın tepesi iki üç göz üzerinden kesilerek mutlaka can suyu verilmelidir. Kivi tesisini tamamlamak için zaman geçirilmeden bu fidanlara T sistemi yapılmalıdır. T sistemi yapılırken iki buçuk metre boyunda direkler kullanılır. Direkler beton, ahşap veya demirden yapılabilir. Hazırlanan bu direkler iki fidanın tam ortasına gelecek şekilde ve elli santimetrelik kısmı toprağa gömülerek dikilir. Direklerin tepesinde konulacak T'nin uzunluğu bir buçuk metre olmalıdır. Hazırlanan T'nin üzerine otuz santimetre arayla beş sıra tel çekilir. Bu teller üç beş milimetre kalınlığında çelik halat veya yeterli kalınlıkta polyester tel olmalıdır. Kivi fidanı kendi haline bırakılırsa birden çok sürgünle gelişmeye başlar. Çardak seviyesine çıkana kadar fidanı tek gövde olarak büyütmek gerekir. Bunun için en kuvvetli gelişen bir sürgün bırakılır, diğerleri kesilir. Tellerin hizasına yaklaşık iki metre yüksekliğe gelince bu sürgünün de tepesi kesilir. En üstteki iki gözün sürmesine izin verilir. Böylece T üzerinde iki tarafa kollar oluşturulur. Bu kolların uçları bir ila bir buçuk metre uzayınca kesilerek yan dallar oluşturulmaya çalışılır. Bir yaşlı kivi fidanı dikimden üç dört sene sonra ilk meyvelerini vermeye başlar ve altı yedi sene sonra tam verim çağına gelir. Kivi, Mayıs ayının ikinci yarısında çiçek açmaya başlar. Dişi kivi çiçeğinin dişicik tepesi çok belirgin, erkek anterleri çok az ve dişilere göre daha kısa konumludur.
Erkek kivi çiçeğinin ise anterleri çoktur. Dişicik tepesi ise dumura uğramıştır. Döllenmeyi arttırmak ve meyve tutumunu çoğaltmak için bahçede arı kovanı bulunmalıdır. Ancak kivi çiçekleri arıları çok cezbetmediği için civarda başka çiçekli bitki bulundurulmamalıdır. Kivi geniş ve çok yapraklı bir bitkidir. Bu nedenle fazlaca su tüketmektedir. Su noksanlığı başladığı zaman bitkinin yaprakları cansızlaşır, kıvrılır ve solma eğilimi gösterir. Ağaç üzerinde meyve varsa buruşmaya başlar. Yağışın yetersiz olduğu aylarda mutlaka haftada bir iki defa sulama yapılmalıdır. Meyve kalitesini yükseltmek ve pazar değerini arttırmak için sık meyve tutumu olan yıllarda Haziran ayı içerisinde meyve iriliğini arttırmak üzere seyreltme yapılmalıdır. Bir salkımda en fazla bir iki meyve olacak ve öncelikle iriler kalacak şekilde seyreltme yapılmalıdır. Kivide hasat zamanının gelip gelmediği refraktometre adlı optik aletle tespit edilir. Meyvenin kuru madde oranı en az yüzde altı ila altı buçuk olduğu zaman kivi hasat edilebilir. Daha erken hasat edilirse meyvenin kalitesi ve pazar değeri düşer. Hasat, meyve sapı ağaç üzerinde kalacak şekilde elle koparılarak yapılır. Kivi hasadı iki defada yapılabilir. Önce irileşmiş meyvelerin hasat edilmesiyle bitkide kalan küçük meyvelerin beslenip irileşmesi sağlanır. Hasat edilen meyvelerin paketlenmesinde ağaç ve karton kutular kullanılır. Temin edilme imkanı varsa kivi meyveleri kutulara viyoller içinde yerleştirilir. Üzerine su ve ağırlık kaybını önlemek amacıyla plastik film örtülür. Bundan sonra meyve pazara sunulur. Toplanan meyveler oda sıcaklığında iki ay süreyle korunabilir. Meyve daha sonra satılacaksa soğuk hava depolarında muhafaza süresi beş aya kadar çıkabilir. Meyveler eksi bir buçuk derecenin altında donarak soğuktan zarar görür. Bu nedenle depolama sıcaklığı sıfır nokta beş derece civarında tutulur. Depolardaki nem oranı yüzde doksan ila doksan beş civarında olmalıdır. Depolama sırasında nemin düşük olması meyvelerde ağırlık kaybına yol açar. Depolama